Selamlar, saygılar. Ben bugün Nuray'ıma ziyarete geldim. Birbirimizi çok özlemiştik. Uzun zaman da oldu görüşmeyeli. Dün bir kararlaştırdık. 5-10 dakika dedim uğrayayım yanına.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben Nuray'ımı çok seviyorum. Senden de Allah razı olsun Nuray'ım.
Ah, Allah razı olsun. Özlemiştim seni.
Sürekli biz böyle birbirimize sesli mesajlar atıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol canım benim. Senden, asıl senden, yani ben sana çok teşekkür ederim.
Her zaman. Her zaman başarılarını diliyorum.
Allah razı olsun. İyisin Nuray'ım, nasılsın?
İyiyim.
İyi olmaya çalışıyorsun.
İyi olmaya çalışıyorum.
Sürekli evde, şimdi bir de havada
Ne yapalım hani virüsten dolayı
mecburen evdesin de.
mecburen evdeyiz.
Evde olmayınca Nuray'ım dışarıya da çıkıyor tabii ki de. Ne? Ne yapıyorsun sen? He? Burada bir tane de küçüklük var. O da çok tatlı. Maşallah subhanallah. Oyun oynuyor, kaçıyor. <laughs> Bize laf atıp atıp kaçıyor. Kapıyı açıyor. Ne? Gel. Ne oldu? Du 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 du. Elleme tamam mı cız? Tamam mı bebeğim, elleme. Cız annem. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Sana babaanneme bakıyor oğlum. Anne nerede? Pazara mı gitti? <laughs> Vakit geçiyor vallahi bunlarla ya.
Öyle.
Ben de dedim hani bir 5 dakika da olsa dedim Nuray'ı göreceğim bugün dedim.
Çok teşekkür ederim ama vallahi teşekkür ederim senden.
Yani ya biz birlikte sürekli böyle birbirimize sesli mesajlar atıyoruz Nuray'ımla.
Evet.
Yani atmaya çalışıyoruz. O arada ben onu arada öyle ama bayağıdır değil mi?
Görüşemedik.
Görüşemedik uzun zamandır da. Dedim artık yani yeter. Hani korona da var açıkçası. Ya korunmaya da çalışıyoruz ama dedim hani Nuray dedi 5 dakikada olsa uğra.
Öyle.
Ben de uğramak istiyorum dedim ve çocukları bıraktım ve 5 dakika buraya kaçtım. Aynı sokakta oturuyoruz biz, aynı mahallede.
Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Yazın senden de.
Abiden de Allah razı olsun. Bir şey demiyor yani.
Yok ya, ne diyecek Nuray'ım? Ne diyecek ki? Seni çok seviyoruz biz. Ya mahallece biz Nuray'ımızı çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Yani öyle hiç kimseyi kırmaz, kimseyle hiçbir şey olmaz.
Yok. İşim olmaz.
Yani kimseyi de kırmaz. Öyle diyorum ya, Nuray'ım benim için çok çok değerlidir.
Sen de öyle Allah.
Gerçekten öylesin hani. Laf olsun diye değil, sen benim için gerçekten çok değerlisin Nuray.
Allah razı olsun hepinizden.
Çünkü hani böyle ben İstanbul'a gittim hemen yazıyor. Ne zaman geleceksin? Neredesin abla? Niye taşınıyorsun abla?
Aynen. <laughs>
<laughs> Ben diyor ki taşınırsam ben ne yapacağım? Ya yazın biz sürekli yani çoğunlukla her gün birbirimizi görüyoruz. Dışarıda çocukların peşinde oluyorum ben. O da dışarıda geziniyor. Yani bunaldıkça ne yapacak?
Mecbur ne yapalım anne.
Hah, yani mecburen yapacak bir şey yok. Şimdi kesinlikle ümidini hiçbir zaman kırmayacaksın Allah'ın izniyle.
Hayat devam ediyor yani. Bırakmıyorum zaten Allah'ımı.
Ha, bırakmayacaksın. Diyorum ya, yine de aktif olmaya çalışıyorsun.
Aynen.
Ne yapıyorsun ya? Bu sefer de kepçemi aldın ya. Oyun oynuyorsun sen. Bak nasıl kaçıyor Nuray. <laughs>
Canım benim.
Çok da tatlı ya.
Ay canım benim. Ay canım benim.
Maşallah subhanallah.
Ay canım benim. Gel.
Nuray'ın yeğeni oluyor ve kaçıyor bizi görmeden.
Gel.
Bir bakıyorsunuz hemen böyle bir geliyor, bir laf atıyor bize. Ondan sonra geri kaçıyor. <laughs> Utandım benden acaba?
Aynen öyle. Yok öyle şey yok.
Yok değil mi?
Ağlardı ama ağlamıyor.
Ya o zaman ağlatmadım ben. Evet, benden korkmadı.
Gel.
<laughs> Ya, o şekilde.
Bazı kişilerden ama şey yapıyor, ağlıyor.
Çekiniyor mu? Tabii canım. Çekinir. Bazı çocuklar, benim yeğenim mesela, ben ilk gittim 2 gün falan şey yapmadım.
Sefa'ya. Sefa
Ha, dur ben alayım Sefa'yı. Hiç niye zahmet ettiniz?
alıyor. Sen otur. Yanına otur.
Tamam ben alayım teyzem.
Yanına otur, yanına otur. Ben getiririm.
Ben alayım.
Heh.
Hiç gerek yoktu ya.
Öyle. Olsun, olsun, olsun.
Hakkını helal et teyzem ya. Vallahi Allah razı olsun.
Ben senden özür diliyorum. Yiyorsun, ben oruçluyum çünkü.
Ya ben dün oruç tuttum. Allah kabul ederse.
Aynen. Aynen.
Ama ben bugün tutmadım vallahi. Sen oruçlu musun şu anda?
Oruçluyum ama sen yiyebilirsin.
Yok ben o zaman sadece kahve içeceğim ben.
Olsun, kek de al ama.
Ama mis gibi bakar mısınız? Annem mi yaptı?
Gel buraya.
Evet.
Gel buraya oğlum.
Sen de güzel şeyler yapıyorsun yani.
Yok ay bu da çok güzel olmuş.
Eline güzel, eline koluna sağlık yani.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Seyrediyorum, görüyorum.
Senin kadar olmasa da. Gel.
Yok ya teyzem sen de kahve alsaydın ya.
Olsun.
Ha, ben dün tuttum. Bugün tutmadım.
Bak. Hadi tat bakalım. Seninki gibi güzel olmuş mu?
<laughs> Yok yok çok güzel.
Sen bunu karıştırdın değil mi?
Ay, eline koluna sağlık. Hakkını helal et. Bir de oruçluymuşsun. Ya ben böyle çok
Olsun. Hiç şey değil. Sorun değil. Hiç sorun değil.
mahcup oldum ya.
Sen Nuray'ı arzu edin, gelin ziyaret edin mi? Dünyalar bizim oluyor yavrum.
Ay, Allah razı olsun. Ya Nuray'ı normalde hep görüyordum ama daha göremiyorum da bayağıdır şey çıkamıyor.
Allah razı olsun. Ama çıkamıyor, bu şeyden dolayı çıkamıyor. Ne yapsın?
Hem virüsten dolayı çıkamıyorum
Yani
Araban, yine arabada sorun var mı?
ha. Yok.
Yok değil mi?
Sade akülerimde var.
Ya.
O da idare ediyor yani.
Çünkü bir arada bozuldu araba. Sorun yaşadık. Biliyorum.
ben şimdi daha
Kek de çok güzel olmuş vallahi.
Anne anne anne.
Yanarsın bebeğim benim.
Anneciğim anneciğim.
seninki kadar güzel olmasa da
Al kek alacak sana. Yok ya. Elinize kolunuza sağlık. Ne oldu bebeğim? Hı? Hı? Kek al hadi. Bu sıcak yanarsın. Cız. Hı? Kek al hadi. Hı?
at dışarı değil mi?
Babaanne kek mi yapmış? Hı? Babaannenin ellerine kollarına sağlık.
Ay çok güzel olmuş. Yemin ederim ki çok güzel olmuş kek.
Ben sen geleceksin diye annem de kek çevirdi.
Ay Allah razı olsun. Ya diyorum ya, dedim hani 5 dakikada uğramam lazım. Uğramazsam içime dert olacak. Şimdi yasak da geliyor.
Evet. Yarın yasak.
Açıkçası.
Sokağa çıkma yasağımız var yani.
Bir tane bir bayağı da yükseldi de sayılarda.
Aynen.
Çok kötü, çok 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 sokağa çıkmaya korkuyoruz yani.
Gerçekten ortalık çok kötü.
Sokağa çıkmaya korkuyoruz.
Aynı teyzem vallahi billahi korkuyorum.
O da evde bunaldı artık. Nuray da evde bunaldı yani.
Ama bunu aldı.
Bir de üstüne şey yani.
Ben çünkü biliyorum Nuray kışın bile gezer. Hani çıkarsın biliyorum.
Evet. Evet.
Çıkmıyorum.
Ama bunalıyorsun daha.
Bir tek arkadaşım geliyor işte. Sen tanıyorsun.
Onu da ben çok seviyorum biliyor musun?
Aha, geliyor.
Maşallah ikisi de çok güzel. Otursana teyzem ya.
Anlaşıyorlar.
Öyle geliyor gidiyor işte.
Ne güzel. Anlaşman çok güzel birisiyle. Hiç değilse yan.
O da bana aniden sürpriz yapmış işte.
Doğum günü sürprizi yapmış ona.
Senin ne zaman doğum günün? Ben İstanbul'dayken miydi Nuray?
Şubat'ta bir hafta var.
28 Şubat.
Bir hafta tamam. Öğrenmiş oldum evet.
<laughs>
<laughs> Bir hafta sonra mı doğum günü?
Aha, gelirsen seni de bekliyorum yani.
Tamamdır.
Bir şey olmaz, gel yani.
Hadi, hadi anacığım.
Bir şey istemiyorum. Gelmen yeterli yani, anladın? Hani gelmen yeter.
Doğum gününde görüşürüz Allah'ın izniyle.
Birini sade yaptım vanilyalı, bir tanesi de şey portakal.
Çok güzel. Portakallı değil mi? Portakallısından yedim. Vallahi çok güzel.
Ha, güzel şey oluyor. Bazı zaman diyor güzel olmuyor ama
Hı. Bazen gerçekten de yapıyor mesela kabarmıyor. Bazen de o kadar güzel kabarıyor ki kek. Değil mi? Artık
Abi hatırımı soruyor yani, nasılsın, iyi misin diyor. Allah razı olsun.
senden de Allah razı olsun.
Hani kaçınmıyor. Soruyor yani.
Ben bugün dedim ona. Nuray'a dedim geçeceğim. 5 dakikada olsa dedim. Tamam dedi. Geç dedi sen dedi. Gel. Gel.
evet.
Sen oyun mu oynuyorsun ya?
Telefon hastası o.
Hı? Telefonu ellemek yok.
Bu telefon hastası.
Çok da ay yalarsın. Çok yakışıklısın ya. Maşallah subhanallah. Kocaman oldu ya.
Hı hı.
Kilosu milosu maşallah subhanallah. Çok tatlısın ya.
Ama Almina'yı da getir bana, göreyim onu.
Sana maşallah. Ay tamam.
Kaçtı benden, anladın mı?
<laughs> Bir şey diyeyim mi sana?
Utandı yani.
Dilekten kaçtı biliyor musun?
Utandı biliyorum yani.
Hı hı. Çok utanıyor. Bu arada ne oldu ben bilmiyorum ama bile herkesten her şeyden utanıyor.
Olsun.
Değil mi?
Senin gitme ihtimalin yok değil mi yani? Hani var mı?
Yaza düşünüyoruz Nuray. Allah izin verirse.
Çalışman için mi yoksa bir sıkıntı yok?
Çalışmak istiyorum. Annem diyorum işte çocuklara bakar diyorum. Hani çocuklara da bakmasın. Onlar zaten büyüdüler. Ama iş imkanı İstanbul'da daha çok.
Aynen, abinin de işi yok.
Hı, işler durdu. Vallahi durdu. Hiç. Olsun şükür diyorum ya. Hamdolsun. Ne diyelim.
Buna da şükür.
Hı.
Buna da şükür şey yani.
Senin keyfin moralin nasıl?
İdare eder.
Biliyorum ya. Sen bunaldın bayağı. Hep evdesin.
Bunu aldım.
Tahmin edebiliyorum bunaldığında.
Bir tek arkadaşıma gidiyorum. O da arada sırada.
Arada o geliyor sanırım. Sen gidiyorsun.
Öyle idare ediyoruz.
İşte vakit öyle geçiyor. Ne? Ne oldu? Sen bize laf mı anlatıyorsun? Seni yerim ben.
Ye abla ye. Ye.
Hiç hiç.
Ay yerim Nuray, vallahi yerim.
Ye bir tane daha.
Geçine de kekinde.
Ye ye.
Eşine de ne olacakmış? Kek tabii.
Şeye de götür, abiye de götür.
Keki bacağımızdan git.
<laughs> Ay Allah razı olsun ya.
O da yesin. O da yesin. Hiç unutmuyorum yolda. Dikkat et kendine diyor. Allah razı olsun.
Senden de bir tane ya. Asıl sen kendine dikkat et. Hiç moralini yüksek tut.
Hani dikkat et diyor.
Yok. Ben gerçekten moralini yüksek tut.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hep öyle yani severim, sayarım.
Sen böyle daha farklı bir sınavdan geçiyorsun. Değil mi? Ama hepimiz aynı şekilde de olabilir.
Aynen.
Şimdi ben buradan çıkıp da aynı şekilde olmayacağımı kim bilebilir? Yani ha Allah.
Aynen. Aynen öyle.
Yani başka bir şey değil. Gerçekten de öyle. Hayır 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 hayır.
Anne.
Hayır cız elin acır. Elini sıkıştırırsın bebeğim benim. He? Elin acır ya. Uf olur elin. Değil mi? Hepimiz sonuçta bir engelli adayız.
Öyle.
Hiç Allah'tan başka bir şey yok yani.
Allah'ım Allah'ım yani şeye sabah çıkmaya ömrümüz var mı?
Şimdi ben diyorum ya. Hı? Ne zaman öleceğimiz belli değil.
Sağlıklı hani dikkat etmek lazım ama insan da bunalıyor yani.
Ye sen oyun oynuyorsun ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. <laughs> Gel, gel yanıma gel. Gel sen de buraya gel. Gel bebeğim. Gel hadi. Gel. Sen onun kapağını indirmeye çalışıyor. Eli sıkıştı korktum. Bir anda el attı hemen. Ay.
Yesene abla ye ye.
Kız yedim. Vallahi yedim.
Bir tane daha ye ye.
Çok şiştim.
Seninkilere benzemez ama yine fazlası.
Yok ay çok güzel. Vallahi çok.
Seninkiler de güzel yani.
Yok yok. Vallahi çok güzel. Tam böyle anne keki. Vallahi. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Yok gerçekten Allah razı olsun.
Öyle yani. Allah her zaman çekim istediğin zaman yapabiliriz yani.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Sana canım feda. Helal olsun.
Dedim ya seni de hani göstermek istedim.
Allah razı olsun yani düşünmen yeterli.
Olsun, komşuluk ilişkileri böyledir ya.
Seni çok seviyorum.
Komşuluk ilişkisi bunlar.
Kesinlikle haklısın.
Eskiden vardı.
Hı.
Sen bana gelirdin, ben sana giderdim. Yapardık ama şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi yok ya. Şimdi öyle bir şey yok. Gerçekten yok.
Şimdi herkes kapısını kapattı mı da tamam.
Kesinlikle şimdi hiç öyle bir şey yok. Hiç.
Öyle bir şey yok. Yine buralarda var.
Aynı apartmanda oturuyorsun. Kimse kimseyi tanımıyorsun.
Apartmanlarda yok.
Yine burada hani mahallede yine var. Herkes birbirini tanıyor, selam veriyor. Başka yerlerde o bile yok.
Annen nasıl, iyi mi? Sağlığı.
Annem iyi Nuray. Ne yapsın annem?
Sağlığı.
Annem sağlığı.
Gelirken üzülmüştür ama.
Evet, ağladık valla. <laughs> Ayrılırken ağladık. Vallahi şimdi hiç yalan konuşmayacağım, ağladım.
Nerede oturuyor?
İstanbul'da ailem oturuyor, annemler.
Ha.
Ne? Sen ne yapıyorsun?
Sen geçen bir çekim yapmıştın. Nerede yaptın onu?
Costal'da yazlıkta, o da kayınvalidem benim.
He.
Aha, oraya gidiyoruz ya.
Kimlerden orada onlar?
Orada kim? Costal, işte İsmail Bedir diye bilirler. Tanıdık var mı orada?
Ben oradanım ama şey değil yani.
Neresinden?
Bilmiyorum. Yani şimdi bilmiyorum yani.
Çınarlık filan mı?
İnsanlar ki öldüler öldüler.
Cız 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 bebeğim. Ha, sıcak değil de orası.
Yok. Var önceden de şimdi yok. Gel kırma gel.
Ne yapıyorsun? Gel gel.
Gel gel.
Gel bebeğim benim. Cız.
Niye?
Yapma ya. Sen ne kadar tatlı bağlısın.
Abi güzel şey hani yapıyor yani. Oynuyor yani, güzel yapıyor.
Evet, o da.
Güzel yapıyor yani.
Bir de şey ya, o Allah'ım. Aa, sen babaanneye ne yaptın? Bayağı hareketlendin. Maşallah subhanallah. Hayır, buraya geliyorsun. Gel. Gel bebeğim. Oyuncağı arkaya koydum diye mi şey yapıyor acaba? Bana kızdı. <laughs> Sen bana kızdın mı? Hı? Kızdın mı sen bana? Ben şimdi gideceğim. Sana bay bay yapacağım. Gideyim mi? Ne? Dileği falan hiç gördün mü?
Yok. Ona da mesaj attım o. Öyle konuştuk yani.
Zaten herkese mesajla görüşüyoruz. Bir gittim bir kere. O geldi işte. Ben gittim bir kere.
Biliyorum.
Hı hı. Öyle yani görüşemiyoruz ki ya. Şey olmuyor yani. Aynı sokaktayız ama.
İnsan, İnsan çekiniyor.
Hı hı. Hayır hayır hayır. Gel bebeğim. Gel. Gel. Aa, hala üzülür ama gel. Hadi gel. Hala üzülür ya. Hala ağlar ya bebeğim. Gel. Ay. Of oldu elim. Of. Of. Ay ağlayacağım şimdi ben. Ağlayayım mı? Ağlayayım mı? <laughs> Sen her şeyi atıyorsun herkese. Ne yapıyorsun sen? Ben gidiyorum. Bay bay. Ya hiç kuvvet şeyini, enerjisini atamıyor ki. Çocuklar ne yapsın? Parka gidemiyorlar. Hep evdeler.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Nuray'ım ağzına yüreğine sağlık diyorum. Seni çok özlemişim gerçekten de.
Aynen öyle, ben de özledim.
Ve kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyorum. Seni kocaman kocaman öpüyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Canımsın benim Nuray'ım. Allah razı olsun senden de.